Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün eee in the e, Baby in Yellow oyunu oynuyoruz. Yani korku oyunu. Eee, video, e, videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve şimdi başlıyoruz. Night one. Yani birinci, birinci gece. Şimdi oha, oyuna güncelleme gelmiş. Ses çıkarma lan. Dur bir dakika, sesini kısalım. Şeytan şeytan, şeytan gibi bakıyor, şuna bakın ya. Aa. Aa babacım. Herhalde biz bakıcıyız ya. Biz bakıcıyız herhalde. Lan ne gülümsüyorsun? Iy, şeytan gibi gülüyor. Şu göze bak. Direkt o ne lan? Oha! Seni nasıl buraya geldin lan? Put baby to bed, take baby to bed. Take baby. Jot yazıyor burada. Jot. Işığı, e, ışığı kapat, siktir git. Tamam. Şöyle böyle şeyler değil. Hadi siktir olup yatak. Oha, gölgesine bak, gördüm. O ne? Ya niye ağlıyorsun ya? Ne oldu? Settle baby diyor ya. Ben? Çocuk yok. Dur kapıyı kapatayım bir. Bir geri gelir. Burası açılıyor mu? Burası. Burası da açılmıyor. Ya oha, sen buraya nasıl geldin? Seni var ya çapçik gibi atarım lan. Duydun mu? Ne seveceksin sağlık. Ne seveceksin sağlık. Olsun yükler. Istevi. Hadi yürü git. Senin o böyle koydum. Tamam kardeş. Sanki bir şey yapacakmış gibi. Bak o nasıl rahat koydu bizim. Hadi yürü. Uyu, siktir olup git diyor şimdi. Amına koy ve uyu, siktir git diye. Git diyor.
Yeah. Hissede. Aa. Olsun yükler doldu. Ben de vazgeç. Yoktu gitmek. Hissede. Aa. A K. Ne? Kimin ki? Buraya mı açıyor? Yok. Bir dakika. Buraya açıyor herhalde. Evet evet buraya açıyor. Aha. Bir dakika. Ne diyor?
A curiosity in July, following such a sweet spring. It started when I took this job, but I was not the first. They are with me. Night fell the first day, and the hours dragged on. Still we cared for the child. We spoke of Hasta and Casilda in their absence, while outside the fog.
Lan bu ne? Bir dakika. Bitmiyor bu.
We
O bitmiyor bitmiyor. Gidelim. Ay kör oldum. Ekran kadar aldı. Gözümü sikiyor, bekleyin. Ekran. Heh. Bebeği besle. Bebeğini sikerim seni. Ne, ne sen neredeydin lan? Geri zekalı, o nasıl yürüme? Şimdi bir yere gideceksin ama. Oo, lan nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Ne burada? Sen ne, ne biçim bebeksin? Beni uğraştırıyor. Allah aşkına. Baby tower da da. Bir şey değil. O neydi lan? Arkadaşlar korkmaya başladım. Kaç oğlum, bu nasıl şey? Evden kaçacağım vallahi şimdi. Aman bu nasıl bakma. Vallahi demin neydi şu gözü karardı. Gel. O nasıl şey yapma lan? Hehe. Böyle gül bari. Benim gülüşüm gibi siktir alıp git izle. Tamam. Lan yeter. Baba bak gölgeye bak.
Burada uyuyacağız. Şimdi sikecek.
Size çok güzel bir oyundan bahsedeceğim. İndirmesi ve oynaması tamamen ücretsiz.
Ay memeni sikerim.
Aksiyon dolu.
But the first day alone. Ses var. Ya bu ne lan? Şuralar açılıyor mu yok? Ya. Burada mı? Burada değil. Burada da değil. Banyoda mısın lan? Yok, burada da değil. Burada. Yok, burada da değil. Burada mı? Burası kilitlenmiş. Oldu la. Tamam. Tamam. Ay siktir ol git. Hmm, ne yazsam diyor. Ne? Be Beni besle seni canavar. Ha! Ne oldu? Aç. Senin Allah şuna. Şimdi siktir olup gideceğiz. Oğlum biz bununla neler yaşadık ya. Ödüm koptu lan. Abi bu ne? Talisman çabuk. Talisman nerede? Talisman buradaymış. Lan siktir. Abi sen şeytan mısın ya? Oha. Yine settle baby ya. Ne? Ne? Lan bu ne? Oha. Good night. İyi geceler. Siktir olup gitseydim bari. Bu nasıl oyun abi ya? O nasıl bağırmaydı? Yani o nasıl bağırmaydı? Bitti mi oyun? Aa, bitmiş.
Bu nasıl bağırmaydı? Kulağım çınladı. Aa diye bağırdı öküz. Ses full zaten. Sesi açmıştım. Ben videoyu kapatmıştım, siz görmediniz. Ses açıktı yani. Bakın. Bak orada here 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 yazıyor. Gir diyor yani. Ama bence güzel bir oyun da. Daha on dakika olmamış. on dakika sonra nasıl şey oluyor? Arkadaşlar ama çok güzel bir oyun değil mi? Arkadaşlar bence güzel bir videoydu. Neydi ee, şey video bitti, hadi bay bay.